Rüyada deniz görmek kuvvetli, şefkatli, adaletli bir devlet başkanına yorulur. Dini tabirlerde deniz, vezir, melik ve sultana yorumlanır. Rüyasında deniz görenin mevsiminde güzel bir tatil yapacağını da ifade eder. Deniz rüyası yılın bereketine, gönül sefasına ve neşeli bir hayatın işaretidir. Rüyada deniz görmek istediğinin yerine gelmesi, ürününün bereketlenmesi, annenin para vermesi demektir. Yani deniz bereketin simgesi ve baharın gelişinin müjdesidir. Rüyada bir yerde deniz görmek, o yerde rızkın artacağına, alışverişin ucuzlayacağına ve yaşamın güzelleşeceği anlamına gelmektedir. Görünme şekli ve detaylarına göre rüyada deniz görmenin detayları istediğin şeylere sahip olmak demektir. Deniz rüyası insanların kendisine muhtaç olduğu adaletli, kuvvetli, şefkatli bir büyüğe ya da devlet başkanına çıkar. Denize esnaf görse zenginliğe, işçi görürse ustaya işarettir. Sadık Aleyhisselam'a göre mülk ve devlet başkanı, büyük kimseler, alim, ilim, mal, iş, melik ve sultan insanların büyüğü ve gayret şeklinde tabir etmiştir denize. Hazreti Danyal ise rüyada deniz görmek mutlaka halife, sultan ve faziletli bir alimle yorulur. Denizi saf, temiz, düzgün bir halde görmek adaletli devlet reisine, bulanık, kötü, çırpınır görünmesi zalim, cabbar sultan anlamındadır. Denilmiştir ki rüyada deniz ıstırap veren, helak eden bir fitnedir. Rüyada deniz görmeyi çeşitlendirmek gerekirse, rüyada denizden su almak Allah'tan gelecek olan ihsana, rüyada denizi geçmek mal, para ve mülke, rüyada deniz suyunun azalması yahut çekilmesi devlet hazinesinin durumuna ve ekonomik zorluklara, rüyada denizin üzerinde suya batmadan durmak devletten gelecek bir iyiliğe, bulanık deniz suyu tiksinerek içmek hüzün ve kedere, denizi baştan sona yarmak esenliğe ulaşmaya, denizde boğulmak şehit olma yahut günaha batmaya, denizin derinliklerine inip çıkmak dünya nimetlerine, onun derinliklerinden ince vesaire çıkmak rızka, denizden su avuçlayıp bir kaba yahut gemi, tekne vesaire içine koymak uzun ömürlü çocuğa, çalkantılı deniz cehenneme, ıstırap ve fitneye işarettir.